Çaba sizin kendinize karşı verdiğiniz bir mücadeledir. En hızlısı değilim, en iyisi değilim, en güçlüsü değilim, hiç olmadım. Fakat şunu biliyorum ki her geçen gün dün olduğumdan daha iyi oluyorum. Dündeki ben artık şimdiki bana yetişemeyecek. Mihenk taşını alacağım ve dün olduğum kişiyi gölgede bırakacağım. Çünkü ben başarının peşindeyim. Öyle bir çaba ortaya koyun ki tüyleriniz diken diken olsun. Öyle sıkı çalışın ki gelişiminize siz bile şaşırın. Bunu yapabilmenin tek bir yolu var. Her seferinde daha fazla tekrar yapmak, süreyi biraz daha uzatmak ve daha fazla zaman yatırımı yapmak. Şunu unutmayın. Bu hayatta hiçbir zaman hak ettiğinizden fazlasını almazsınız. Başkalarının yapmaya istekli olmadıkları şeyleri yapmakta ısrar ederseniz hak ettiğinizi elbet alırsınız. Sabahları yataktan erken kalkabilmeniz için alarma ihtiyacınız yok. Tutkuya ihtiyacınız var. Motivasyona ihtiyacınız var. Disipline ve kararlılığa ihtiyacınız var. İsteklerinizi yapabilme ve onlara sahip çıkabilme yeteneğine ihtiyacınız var. Peki sizi sabahları yataktan kaldıran güç nedir? Sizi ne motive eder? Hayat ismini verdiğimiz bu oyunu neden oynuyorsunuz? Bu hayatta satın alamayacağınız tek bir şey var. O da canınızı dişinize takarak çalışmanız. Yapmanız gereken de tam olarak budur. Bu anlamda sizi diğerlerinden ayıran ne kadar sıkı çalıştığınız olacaktır. Gerçek şu ki layık olduğunuzu düşündüğünüz yerdesiniz. Şu an bulunduğunuz noktayı kabullenmek zordur ancak şu an layık olduğunuz yer burası. Kendiniz için daha iyi bir yer hayal ediyorsanız o halde kendinize verdiğiniz sözle birlikte daha sıkı çalışmalı ve bir haftalık değil 3 ya da 5 yıllık bir zaman yatırımı yapmalısınız. Zafer alışkanlıklarınızın eseridir. Eğer dün olduğunuzdan daha iyi olmayı önemsiyorsanız ve bunun için kararlıysanız göreceksiniz ki yarın bugün olduğunuzdan daha iyi bir yerde olacaksınız.